Kardeşlerim, insani aklın çözünürlüğü olacak mı? Akıldaki sırlar ve gizemler çözülecek mi? Elbette çözülecek. Yine insani akıl ile insan aklının çözünürlüğü gerçekleşecek. Yani bilinmeyen sırlar ve insan aklındaki algı değerleri nasıl ve niçin olduğu insani akıl ile açığa çıkacak. Biz Müslümanlar olarak müminleri hayal aleminde dolaştırırken, hayal aleminde bir takım insanları Rab edinmekle meşgulken gayrimüslimler bu iş için çalışıyorlar. İnsan aklının tüm gizemlerini açığa çıkarmak için çalışıyorlar. Bakınız, İkra kitabeke kefa bi nefsik. Ey insan, bugün kitabını oku, senin için başka bir meşguliyet yok dediği anda Rabbimizin bütün amellerimiz bizim karşımıza gelecek veyahut da bilinmeyen bir sistemle karşımıza gelecek. Cenab-ı Hak ikra kitabeke dedi çünkü kitap biliniyordu. İnsanın üzerindeki cips veya herhangi bir şey bilinmiyordu. Rabbim kiramen katibinden bahsetmiş Peygamber Efendimiz, yazıcı meleklerin kayda aldığından bahsetmiş. Ancak şu anda iddiaları ortaya atsak hiçbirimiz inanmayız. Ne diyorlar? Şu anda senin elindeki telefona yerleştirilmiş bir küçük aparatla senin sesin başka insanlar tarafından dinleniyor. Doğru mudur? Doğru. Bakınız, biz insanları hayal aleminde kendimizi onlara Rab edinmekle meşgulken elin gavuru aklın gizemlerini çözüyor. Belki bir gün yüz yıllarca önce vefat etmiş bir insanın sesi yine toparlanacak, yine dinlenecek. Tıpkı Amerika'daki insanın sesini ve görüntüsünü dinlediğimiz ve gördüğümüz için. Kardeşlerim, İslam dininde yüzeysellik yoktur. İslam dini Kur'an-ı derinliktir.
Allah'ın akla yüklediği yüce mefküredir Kur'an. Allah'ın akla yüklediği yüce mefküredir. Yani insan akli ile ezber edilebildiği gibi insan aklı ile yaşanabilir bir mefkuredir Kur'an. Biz her şeyi bir yana bırakır da, efendim sen şu tesbihatı çekerken kalenderi rabıta edeceksin. Yatarken de kalenderi rabıta edeceksin. Yatarken bir hanımefendiye ders verilmişse yatarken de yine rabıta edeceksin. Bu aksiyonel değer değildir. Bunlar pozitif hal değildir. İnsani ve İslami hal değildir. Kur'an'ı hal değildir. Bunlar negatif değerlerdir.